Emekli ve memur maaşlarına zam rehberi. Ocak ayında bizi neler bekliyor? Milyonlarca emekli ve memurun gözü kulağı 2026 Ocak ayında yansıyacak olan zam oranlarında. Yılın sonuna yaklaşırken bütçeleri doğrudan etkileyecek bu kritik dönem için hesaplamalar da hız kazandı. 4 aylık verilerle kesinleşen minimum artış. Ocak zammına giden yolda elimizdeki en somut veriler geride bıraktığımız 4 ayın enflasyon rakamlarıdır. Bu veriler nihai zam oranının ne olacağını tam olarak söylemese de maaş artışları için bir taban veya garanti edilmiş minimum artış oluşturur. Bu oranın bilinmesi, vatandaşların en kötü senaryoya göre dahi gelirlerindeki minimum artışı bilmelerini sağlar. SSK ve Bağ-Kur emeklileri ile memur ve memur emeklilerinin maaş hesaplama yöntemlerinin farklı olduğunu unutmamak önemlidir. 1. SSK ve Bağ-Kur emeklileri. Bu grubun maaş zammı doğrudan son 6 aylık enflasyon oranına göre belirlenir. TÜİK tarafından açıklanan Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim ayı rakamları sırasıyla %2,06, %2,04, %3,26 ve %2,55 kümülatif olarak hesaplandığında SSK ve Bağ-Kur emeklileri için şimdiden kesinleşen artış oranı %10,25 olarak karşımıza çıkmaktadır. 2. Memur ve memur emeklileri. Bu grubun maaş artışı toplu sözleşmeden gelen zam oranı ve enflasyon farkından oluşur. Mevcut 4 aylık verilere göre memur ve memur emeklileri için oluşan kümülatif zam oranı şimdiden %16,55'e ulaşmıştır. Bu rakam, bu grubun ceplerinde en az bu oranda bir artışın garanti olduğunu göstermektedir. Yıl sonu tahminleri ve olası zam senaryoları. Kesinleşmiş veriler mevcut durumu netleştirirken, geleceğe yönelik planlama yapabilmek için yıl sonu tahminlerine bakmak gerekir. Bu tahminler, milyonlarca insanın alım gücünü doğrudan etkileyecek potansiyeli sahiptir. Merkez Bankası tahmini. Merkez Bankası, 2025 yılı sonu için enflasyonun %31 ile %33 aralığında gerçekleşmesini öngörmektedir. Ekonomist tahmini ise piyasa ekonomistlerinin beklentisinin yıl sonu enflasyonunun %31,77 ile %31,99 bandında olacağı yönündedir. Bu tahminler ışığında farklı emekli ve memur grupları için Ocak 2026'da masada olan olası zam senaryoları şunlardır. SSK ve Bağ-Kur emeklileri. Merkez Bankası tahminlerinin gerçekleşmesi durumunda zam oranının %13,50 civarında şekilleneceği öngörülmektedir. Ekonomistlerin tahmini gerçekleşirse bu oran %12,94 ile %13,13 bandında olacaktır. Rakamların dili, cüzdana yansımalar. Yüzdelik artışların en somut yansıması elbette cüzdana olacak olan TL miktarıdır. Yıl sonu beklentilerine dayalı senaryolara göre bazı temel maaş kalemlerinde beklenen artışlar şöyledir. Kategori, mevcut durum TL, tahmini yeni maaş Ocak 2026 TL.
En düşük SSK ve Bağ-Kur emekli aylığı 16.881, 19.159. En düşük memur emekli aylığı, ek ödeme dahil, 22.672, 28.118. En düşük memur maaşı, 50.962, 52.034. Memur maaşlarına yapılacak zam sadece kük maaşları değil, memur maaş katsayısına bağlı olan aile yardımı gibi birçok ek ödemeyi de doğrudan etkiler. Örneğin eşi çalışmayan ve 0-6 yaş arası iki çocuğu olan bir memurun aylık olarak aldığı toplam aile yardımı ödemesi 3830 TL'den 4518 TL'ye yükselecektir. Sonuç olarak 2026 Ocak zammı için ilk veriler cebe girmiş durumda. SSK ve Bağ-Kur emeklileri için %10,25, memur ve memur emeklileri içinse %16,55'lik artış şimdiden garantilendi. Nihai ve resmi rakamlar için önümüzdeki 2 ay kritik bir öneme sahip. Ancak unutulmamalıdır ki bu nominal artışların alım gücüne reel olarak nasıl yansıyacağı önümüzdeki dönemde temel harcama kalemlerindeki fiyat hareketlerine bağlı olacaktır. Bu nedenle açıklanan zam oranları kadar enflasyonla mücadelenin seyri de yakından izlenmelidir.